Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Piranha'nın klavyesini açacağız. İnternet de var, Bluetooth da var. Mouse'u yanında geliyor. Android, iOS, Microsoft'ta kullanabiliyoruz. Çoklu bağlantı özelliği var. Burada tasarımını gösteriyor şeyin. Şimdi bunu açacağız. Tablet de burada. Öbür videoyu izlediyseniz tableti an anlayabilirsiniz. Açıyoruz. Açtık. Kullanım kılavuzu boş. Şimdi burada böyle klavye çıkıyor. Piranha'nın özel klavyesiymiş. Böyle klavye. Burada da küçücük mouse'umuz var. Böyle. Ama mavi mi? Bunun pilini koymuşlar mı ya? Aynen, pilini koymuşlar. Bu ne? Bu da çalışıyor. Hı. Hadi şimdi yapalım. Arkadaşlar şimdi bağlayacağız bunları. İlk önce Bluetooth açıyoruz. Ondan sonra buradan şimdi yeni cihaz eşleye basıyoruz. Burada mouse çıktı tekrardan. Mouse'u eşleştiriyoruz. Eşle diyoruz. Şu anda mouse eşlendi. Bakın çıktı. Burada çıktı. Şimdi klavyeyi eşleyeceğiz. Yeni cihaz eşle. Şimdi buradan klavyeyi yapmamız için F N bire basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Ondan sonra buraya gelecek. Ve geldi arkadaşlar, bakın. Burada. Bunu da eşliyoruz. Ve bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadar değildi. Şimdi size göstereceğim. Buradan not defterine girelim. Şimdi burada boş yazıyor. Şimdi buraya abone olun yazacağım. Abone olun. Arkadaşlar buradan da mouse'la bir şeyler çizebiliyoruz. Böyle. A artı B. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İstersen al, isterseniz alabilirsiniz. Çok ucuz. beş yüz. Görüşürüz. Bye bye.